Merhaba arkadaşlar, ben Ayberk. Bugün sizlere oyun veya bir programın simgesini bu şu şekilde yapmayı göstereceğim. Şu şekilde, şu şekilde. Ee, arkadaşlar ilk önce Google'ımızı açıyoruz. Buraya e, hangi oyunu yapmak istiyoruz mesela? Atıyorum şu G T A San Andreas'ı yapalım. Alıyoruz arkadaşlar Google'a e, G T A San Andreas ikon yazıyoruz arkadaşlar, şu şekilde I C O N. Sonra zaten G T A San Andreas ile ilgili görseller diye bir seçenek çıkıyor bize. Bu görseller yeri şu şunun gibi. Bunu tıklıyoruz. Ee, sonra arkadaşlar buradan istediğimiz bir tanesini seçiyoruz. Ee, ben bunu seçeyim. Bunu alıyoruz arkadaşlar. Resmi görüntüle diyoruz. Şu şekilde çıkıyor. Bunu sağ tıklıyoruz. Farklı kaydet diyoruz. Masaüstü seçelim. Kaydettik. Şimdi arkadaşlar bunu böyle games, e, benim klasörüm. Sağ tıklayıp işte, e, özellikler deyip simge değiştir deyip, e, şey yapamıyoruz arkadaşlar. Nasıl söyleyeyim? Seçemiyoruz. Çıkmıyor zaten buraya. Bunun için bunun uzantısı ne şu anda? Ona bakalım. Eee P N G arkadaşlar. Uzantısı P N G. P N G uzantılı, e, şeyleri ikon olarak kullanamıyoruz arkadaşlar. Sonra arkadaşlar size bir link vereceğim. Convert icon diye arkadaşlar. Buna tıklıyoruz. Buradan <clears throat> select file from your, e, computer'da browse var. Ona tıklıyoruz. Buradan indirdiğimiz olan resmi seçiyoruz. Go diyoruz arkadaşlar. Bir beş on saniye kadar bekliyoruz. İnternetin hızına bağlı arkadaşlar. Bakalım ne diyor. Bu büyük sanırım bu biraz. Ondan kabul etmedi. Şu anda oldu arkadaşlar. Ya hata verirse hatayı kapatın, tekrar go deyin. Böyle bir şey çıkıyor arkadaşlar. Buradan aşağı doğru bakan oka tıklıyoruz bir kere. E, masaüstü diyoruz. Veya, e, benim kaydettiğim ikonlarımın hepsini kaydettiğim bir yer var arkadaşlar. Buraya, e, işte ben ismini bu şekilde hepsini değiştiriyorum arkadaşlar. E, sonra klasik olarak G T A San Andreas'ı sağ tıkladık. Özellikler dedik. Simge değiştir dedik. Göz atı tıkladık. Sonra burada simgeyi nereye, o ikonu nereye kaydettiyseniz oraya gidiyorsunuz. Ben buraya kaydetmiştim. Burada arkadaşlar buna tıklıyorsunuz. Tamam, tamam diyorsunuz. Devam diyorsunuz. Sonra simge değişiyor arkadaşlar. Ee, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ben Ayberk. Önümüzdeki videoya kadar, e, görüşmek üzere.